Ölmeden önce yapılan son tövbe gerçek bir hikaye. Bu anlatacağım hikaye gerçekten yaşanmış bir olaydan alınmıştır. Dinleyen herkesin içinde derin bir sessizlik bırakan ve insana hayatını sorgulatan bir hikayedir. Bu hikaye bize şunu hatırlatır: Allah'ın rahmeti çok büyüktür ama insanın ömrü sınırlıdır. Ahmet gençliğinde dini çok da umursayan biri değildi. Namazı hep erteledi. Orucu bazen tuttu, bazen tutmadı. Helal haram konusunda ise kendince mazeretler üretti. Ben kalbim temiz, derdi. Kimseye kötülüğüm yok, derdi. Ama kalbin temiz olması için, kalbin Rabbini hatırlaması gerektiğini hiç düşünmedi. Yıllar geçti. Ahmet evlendi, çocukları oldu, işi gücü yerindeydi. Ama namaz yine yoktu. Tövbe yine erteleniyordu. Hep aynı cümleyi söylüyordu: daha gencim, ileride başlarım, Allah affedicidir. Derken bir gün, hiç beklemediği bir anda, şiddetli bir rahatsızlık geçirdi. Hastaneye kaldırıldı. Doktorlar uzun uzun baktı. Sonra ailesini dışarı çağırdılar. Durum ciddi, dediler. Hazırlıklı olun. Ahmet o an ilk kez korktu. Ama ölümden değil, hesaptan korktu. Hastane odasında yalnız kaldığında, tavanı izledi ve hayatı gözlerinin önünden geçti, kılınmayan namazlar, ertelenen tövbeler, haram diye düşünülmeden kazanılan paralar, kırılan kalpler. İlk kez ağladı. Sessizce. Kimse duymasın diye yastığına gömülerek. Ve dudaklarından şu sözler döküldü: Allah'ım, ben çok geç kaldım. Ama kapın hala açıksa, ben geldim. O an kalbi sıkıştı, nefesi daraldı ve hemşireler odaya koştu. Ahmet yoğun bakıma alındı. Konuşamıyordu ama bilinci yerindeydi. İçinden sürekli şunu söylüyordu: bir namaz bile kılamadım, bir secdeye baş koyamadım. Derken yan yatağındaki yaşlı bir adamın sesi geldi. Adam yavaşça dua ediyordu. Ahmet gözleriyle ona baktı ve işarette bir şey söylemek istedi. Yaşlı adam eğildi. Ahmet fısıltıyla konuştu: Abi, Allah beni affeder mi? Yaşlı adamın gözleri doldu ve şu cümleyi söyledi: Samimiysen, son nefeste bile affeder. Ahmet o an kalbinden geçen her şeyi Rabbine açtı. Sessizce tövbe etti, pişmanlığını itiraf etti ve Allah'ın merhametine sığındı. Ertesi sabah, doktorlar hayretle baktı. Değerleri düzelmişti. Hayati tehlike geçmişti. Ahmet günler sonra servise alındı ve ilk istediği şey abdest oldu. Yatağında, işarette namaz kıldı.
Gözyaşları yastığı ıslattı. Taburcu olduktan sonra hayatı tamamen değişti. Namazını aksatmadı. Helale harama dikkat etti. Kırdığı kalplerden helallik istedi. Ve her sohbetinde şunu söyledi: ben ölümün kapısından döndüm ama herkes dönemez. Allah tövbeyi kabul eder ama tövbeyi ertelemek büyük bir risktir. Bu hikayeden alınacak ders şudur: Allah'ın kapısı son ana kadar açıktır ama son anın ne zaman geleceğini kimse bilmez. Eğer bu videoyu izliyorsan ve içinde küçücük de olsa bir pişmanlık varsa, bu bir işarettir. Tövbeyi erteleme, namazı erteleme, iyiliği erteleme. Çünkü bir gün, keşke demek için geç olabilir.